Meşhur bir hikaye. Okumuş ya da duymuş olabilirsiniz. Çiftçinin eşeği. Nasıl mıydı hikaye? Haydi başlayalım. Bir gün bir çiftçinin eşeği kuyuya düşer. Adam ne yapacağını düşünürken hayvan canavliyle saatlerce anırıp durur. Çiftçi hayvanın zaten yaşlı olduğunu, kuyunun da kapanması gerektiğini düşünür ve eşeği çıkartmaya değmeyeceğine karar verir. Bunun üzerine bütün komşuları yardıma çağırır. Her biri birer kürek alarak kuyuya doğru toprak atmaya başlarlar. Eşek ne olduğunu fark edince kuyunun içinden gelen ses iyice artar. Bir müddet inleme sesleri zirvede kaldıktan sonra bıçak kesmiş gibi birdenbire bütün ses kesiliverir. Kuyunun başındaki herkes şaşkına dönmüştür. Tabii en başta da çiftçi. Dile kolay. Yıllarca bütün harmanını, odununu, şusunu busunu taşıttı eşeği. Çiftçi dayanamaz. Kuyuya başını götürür. Öyle ya, eşek ölmüş olabilir. Fakat çiftçi gözlerine inanamaz. Eşek üzerine atılan her bir toprağı üstünden silkeleyerek, silkeleyerek, silkeleyerek kendine bir merdiven basamağı yapmıştır. Eşek üzerine atılan toprağın altında kalmak yerine toprağın üstüne çıkmak için mücadele etmiştir. Komşular toprak atmaya devam ederler ama bu defa amaçları daha farklıdır ve daha anlamlıdır. Yaşlı eşek insanların şaşkın bakışları arasında son toprağın atılmasıyla birlikte ayağını kuyudan dışarıya çıkartır ve yoluna devam eder. Hayat zaman zaman peyderpey, zaman zaman da üst üste şu veya bu yolla üstümüze toprak atabilir. Ama üstüne toprak atılan tek kişi sen değilsin. Boşuna dövünme, söylenme, o da yok, bu da yok, şu da yok deyip durma. Şartları senden daha iyi olmayanları gör. İlla bir şeyleri görmek istiyorsan. Bir düşünsene ya. Eşek. Eşek deyip geçme. O mücadeleci bir eşek. O bütün olumsuz şartlara rağmen vazgeçmeyen bir eşek. Kuyuya düştüm, acı çekiyorum. Sesimi duyurmaya çalışıyorum. Sahibim, dile kolay, onca yıl yükünü dağ bayır demeden taşıdığım sahibim, beni o kör kuyuda yalnız başıma bıraktığı yetmezmiş gibi bir de arkadaşlarını toplamış, onlarla birlikte beni öldürmeye çalışıyor demiş mi? Olumsuz olan şeyleri çağırmış mı?
Zaten kuyuya düşmüşüm, çıkamayacağım. Düşüşten kaynaklı zaten bir yerlerim acıyor. Ve yalnız başımayım. Buradan çıkamayacağım demiş mi? Zaten yaşlandık be. Bundan sonra yaşasak ne olur? Demiş mi? Sahibimin yaşamamı istemediği bir hayatta yaşasam ne olur? Demiş mi? Uyanın, artık silkelenin ve kendinize gelin. Bizim bu gençliğe ihtiyacımız var. Benim sana ihtiyacım var. Ailenin sana ihtiyacı var. Bırakın artık söylenmeyi. Bırakın artık olumsuzluklardan dem vurmayı. O yok, bu yok diye hep yokları sıralamayı. Silkelenin ve kendinize gelin. Kafanızı yere eğip sürekli yerdeki çamuru anlatıp durmayın. Kaldırın başınızı ufka. Görün artık gökyüzündeki yıldızları. İnanın. Yapacağım deyin ve yapın. Lafta bırakmayın. Söz verin. Yazın buraya. Yazın yorumlara. Yorum istediğimden değil kardeşim. Senin için. Bana bir ay içerisinde yapacaklarını yaz. Ve bir ay sonra gel tekrar yaz. Ama yaptım diye yaz. Yaptım diye. Yapacağım diye değil. Yaptım, yaptım, yaptım. Yaptıklarını anlat bana. Yapacaklarını değil. Haydi kardeşim git ve yap.